on yedi yaşında Kıbrıs'a gittim. Üniversiteye kayıt oldum. Bir yıl sonra bir kısım arkadaşlarımın yatay geçiş başvurusu yaptığını, İstanbul Üniversitesi'ne kayıt olduğunu öğrendim. Bunun üzerine ertesi yıl on dokuz yaşında yürürlükteki mevzuata ve gazetede yayınlanan başvuru ilanına uygun bir şekilde İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş başvurusunda bulundum. Benden ne istendiyse yaptım. Tüm belgeleri eksiksiz sundum. Bazen diyorum bu kadar titiz davranmasaydım, kağıdın bir parçası yırtılsaydı başıma neler gelirdi diye düşünmeden edemiyorum. Bu kötülüklerin, bu kötü zihnin, bu zalimliğin, bu yapılan en pespaye hareketlerin bir kağıt parçasının köşesi yırtık olsa acaba neler yaparlardı? Tam bir evrak koymasaydım buradan neler yürütürlerdi diye düşünmeden edemiyorum. Bir yeterlilik sınavı gerekliydi. Sınavlara girdim. Başarıyla geçtim. Kayıt oldum. Derslerimi başarıyla tamamladım. Tam iki dersten muaf sayıldım. Tam yirmi iki dersle ikinci sınıfa başladım. yirmi iki dersi başarıyla tamamladım. Mezun oldum ve anamın ak sütü kadar helal diplomamı aldım. Peki ne oldu sonra? Aradan otuz yıl geçtikten sonra bir vatandaş tarafından CİMER başvurusu yapıldı ve diplomam sorgulandı. Ancak mesele bununla sınırlı kalmadı. İlk başvurunun ardından birkaç CİMER başvurusu ard arda yapıldı. Bugüne kadar kimsenin sorun etmediği, devletin defalarca kabul ettiği bir eğitim süreci arka arkaya yapılan bu başvurularla bir anda tartışmalı hale geliyor. Nasıl olduysa organize biçimde yapılan CİMER başvurularının konusu haline geldi. Bu başvurulara rağmen İstanbul Üniversitesi'nin verdiği cevap hiç değişmedi. Üniversite, CİMER'e verdiği yanıtlarda kabul koşullarını yerine getirerek mezun olduğumu açıkça ifade etti. Rektörün imzasıyla burada o dönemdeki geçişin hangi yönetmeliğe ait olduğu, yani bin dokuz yüz seksen iki yönetmeliğine ait olduğu ve o yönetmelikte bir tanıma veya denklik aranmadığı şurada açıklanıyor. Sayfalarca dokuz sayfa rapor düzenlenmiş mesela, verilmiş. Bu raporda her şey var. Bunlar var ama ilginize sunarım. Ne oldu da üç ayda, dört ayda bütün bu kavramlar değişti? Her şey İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü adına ulusal bir gazetede yayınlanan resmi bir ilanla başlıyor. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü tarafından kamuya açık bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'nin en çok satan iki üç gazetesinden birinde Milliyet Gazetesi'nde ilan veriliyor. Yani Ekrem İmamoğlu'na özel bir iş yok, işlem yok. Aynı şey geçen yıllar yapılmış, benden sonraki yıllarda yapılıyor.
Burada her şey yazılı, her şey ve yazılı olan her şey, yazılı olan her şeye uygun bir işlemdir diyor. Resmi bir ilan. İlanda açıkça İstanbul Üniversitesi Rektörlüğünden başlığıyla yükseköğretim kurumları arasında yatay geçiş usul ve esasları kamuoyuna duyurulmuştur. Aranan nitelikler, başvuru şartları, tarihleri ve belgeleri tek tek sayılmıştır. Her şey açıktır, alenidir, gizli değildir. Yani kimsenin kızı oğlu gizliden bir yere yatay geçiş yapmamıştır. Transfer yapmamıştır. Özel bir geçiş işlemi yürütülmemiştir. Ekrem İmamoğlu da o dönem masum gençlerden birisidir. Benim üniversiteden arkadaşım burada, hala buradalar. Üniversite iradesiyle mevzuata dayanarak süreci başlatmış, bunu da ülkenin en yüksek tirajlı gazetelerinden birisi aracılığıyla duyurmuş. Ortada ne gizli bir plan vardır, ne kişiye özel bir hazırlık, ne de perde arkasında yürütülmüş işler. Ortada yalnızca üniversitenin iki yıl önceden herkes için başlattığı, gazetede ilan ettiği açık ve hukuka uygun bir süreç vardır. Ben de bu ilanı görerek, bu ilana güvenerek ve devletin kendi koyduğu kurallara inanarak hareket eden binlerce öğrenciden biriyim. Şimdi bir belge daha var. Bizzat kendi el yazımla yazdım. Bu benim başvuru belgem. Ne ekleme var, ne gizleme var. Fazla bilgi var hatta. Ne de satır arası bir niyet var. Dilekçe açık, sade ve usulüne uygundur. Bugün hala okunduğunda bir öğrencinin devletine hitabını olduğu gibi yansıtmaktadır. Gayet saygıyla, gayet özenli. on dokuz yaşında. Benim bütün bu anlattıklarımı okurken yaşı uygun olan çocuğu için yorum yapsın, kardeşi için yorum yapsın, kendi hayatı gözlerinin önünden geçsin, lütfen böyle dinlesin. Dilekçemde bin dokuz yüz seksen sekiz ile seksen dokuz öğretim yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde South Eastern Üniversitesi, Washington D C tarafından akredite edilmiş olan University College of Northern Cyprus Üniversitesi'nin önce hazırlık bölümünü, ardından İngilizce işletme bölümünü ikinci sınıf alttan ders bırakmadan bitirdim. Öğrenimimin geri kalan bölümünü Yüksek Öğrenim Kurumunuz bünyesindeki İngilizce işletme bölümünde tamamlamak istiyorum. Gereğini arz ederim dedim. Altında adım var, tarih var, imzam var. İçeriği dolgun, anlatımım açık, talebim net.
Bu dilekçede gizli bir ifade yoktur, yanıltıcı bir beyan yoktur. Aksine eğitim aldığım kurum açıkça belirtilmiş, hangi bölümleri tamamladığım net biçimde yazılmış, talebimin ne olduğu açık bir şekilde ifade edilmiş. Devletten bir lütuf değil, verilen bir ilanla ortaya çıkan bir hakla, dekanlığın tanıdığı hakkın kullanılmasını isteyen bir süreç var karşınızda. Bugün bana yöneltilen iddialar, işte bu dilekçeyi yok saymamı, bu satırları yazan gencin iyi niyetini görmezden gelmemi bekliyor. Oysa bu dilekçe, devletine güvenen, kurallara uyan ve hayatını buna göre kuran bir öğrencinin en açık belgesidir. Başvuru dilekçem tek başına bırakılmış bir metin de değildir. Dedim ya, titiz davranıp fazlalık işler yapmışım. İyi ki yapmışım. O kadar açık, o kadar şeffaf. Aksine son derece titiz de davranmışım ve eksiksiz başvuru dosyamın parçalarını oluşturduk. Dilekçeme geldiğim üniversiteye ilişkin tüm belgeleri, transkriptimi ve hatta üniversitenin tanıtım broşürlerini dahi ekledim. Nereden geldin? Yok efendim kütüğe şu yazılmış, bu yazılmış falan filan fasofiso. Benim bilgim olmadığı işleri bu işe karıştırarak koca YÖK, koca üniversitenin bunu oraya yazması utanç verici. Şu kadar içten, samimi, yani broşürleri burada tek tek sıralamışım, koymuşum, on dokuz yaşında içine koyarak belge hazırlamışım. Saklamış mıyım? Hayır. En açık haliyle dosyaya koymuşum. Şunun altını özellikle çiziyorum. Ben başvuruya giderken üniversiteye ne sunmam gerekiyorsa onu sundum. Üniversite şu belgeleri getir dedi. Ben de onları temin ettim. Düzenledim ve teslim ettim. Ne eksik bıraktım, ne sakladım, ne de sahte belge sundum. Bu dosyaya bakıldığında görülen şey şudur. Kurallara uyan, hatta fazlasını yapan, şeffaf, açık, titiz bir başvuru. İddia edilenin aksine bu dosya bir gizleme dosyası değil, açıklık dosyasıdır. Başvurum, dilekçem ve ekleriyle birlikte üniversiteye ulaştıktan sonra süreç benim kontrolümden zaten tamamen çıkmıştır. Bundan sonrası idarenin ve akademik kurulun yetki ve sorumluluğundadır. Benimle bir ilgisi yoktur. İstanbul Üniversitesi bu sorumluluğu da son derece ciddiyetle yerine getirmiştir. Ben de gün gün takip ettiğimi hatırlıyorum dün gibi. Okula gidip bir şey asıldı mı, belge asıldı mı diye gün gün kilometrelerce İstanbul Anadolu yakasından o günkü avcılara gittiğimi hatırlıyorum. Üniversite dosyayı doğrudan kabul etmemiş, aksine konunun akademik ve hukuki yönüyle değerlendirilmesi için Üç öğretim görevlisini görevlendirmiş. Benim dosyama üç öğretim görevlisi bakmış. İmzaları orada. Bu isimler alanlarında saygın, akademik unvanları olan hocalardır. Bunlardan biri bugün rahmetle andığımız Göksel Yücel Hoca. O dönem doçenttir. Diğerleri Mahmut Paksoy, Serdar Küçükersun, yine o dönem doçent unvanıyla görev yapan öğretim üyeleridir. Belge burada. Hangi dersleri tekrar alacağım yazıyor, altında üçünün imzası var ve muaf olduğum dersler yazıyor. Bu hocalar dosya incelemiş, geldiğim üniversiteyi araştırmış, aldığım dersleri tek tek değerlendirmiş. Yapılan bu incelemenin sonucu da yazılıdır. Raporda açıkça şu ifade ediliyor. U C N C öğrencisi Ekrem İmamoğlu'nun belirtilen dersleri alması kaydıyla yatay geçişinin uygun olduğu. Burada yazıyor üniversite. Bir başka üniversite yazmamış. Yani bir eksiklik yok, yanlışlık yok, otomatik bir işlem yok, kör bir kabul yok, keyfi bir karar yok. Dosya akademisyenler tarafından incelenmiş, şartlar belirlenmiş, şartlara bağlı olarak olumlu görüş verilmiş. Karar benim değil, üniversitenin yetkili akademik kadrolarının kararıdır. Bugün bana yöneltilen iddialar sanki bu inceleme hiç yapılmamış gibi konuşulmaktadır. Oysa burada açık bir gerçek var. Üniversite araştırdı, üniversite değerlendirdi ve üniversite şart koydu. Ve üniversite kendi akademik yetkisini kullanarak kabul kararı verdi. Bu aşamadan sonra artık konuşulması gereken kişi ben değilim. Sayın Başkan, sayın üyeler, kararı veren idaredir çünkü. Ben değilim. Ben üzerime düşeni tek tek yapmışım. Her şey burada. Sahtecilik davasıyla karşı karşıyayım ben. Evrakta sahtecilik. Hangi evrak sahte? Hangi evrak sahte? Dedim ya, iyi ki bir sayfanın kenarı yırtık değil. Düşünün yargının düştüğü durumu. Utanç verici. Kararı verecek idaredir. Öğrenci başvurur, belgesini sunar. Ondan sonra bütün yetki kabul edip etmeme üniversiteye aittir. İstanbul Üniversitesi sonrasında beni üniversitede kabul ettikten sonra bir karar değiştirmemiş, bir hile yapılmamış, bir belge değişikliğine gidilmemiş. Neyse o. Bakın, yirmi Şubat bin dokuz yüz doksan birde yaklaşık altı ay sonra aldığım öğrenci belgesinde bile burada yazıyor. K K T C Northern Cyprus Üniversitesi'nden geçiş yapmış. Burada yazıyor.
altı ile yedi ay sonra. Yani değişen bir şey yok. Yani idare de bir karar değiştirmemiş. Sonradan o yazılmışmış da, burada olmuşmuş da böyle bir şey yok. Gerçek orada. Diyor ki U C N C Üniversitesi'nde ikinci sınıfta nakil olarak gelmiştir. Şimdi yani dedim ya, o kadar evrak var ki bunda da yine bin dokuz yüz doksan bir yılından başka öğrenci belgesi burada yine yazıyor. Adı geçen öğrenci fakültemize K K T C Northern Cyprus Üniversitesi ikinci sınıftan nakil olarak gelmiştir. Yine yedi ile sekiz ay sonra doksan bir yılında. Benim değişen bir kavramım yok, belgem yok, her şey ortada. Ben öğrenciyim. Ben kütükten ne anlarım? Bankonun öbür tarafında ben yokum ki. Ben belge verdim yani. Bu hatanın muhatabı da değilim. Kaldı ki bu işlemi de ilgilendiren bir husus olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Üniversite bana sen şu üniversiteden geldin diye belgeyi vermiş. Her şey ortada. Çoklu tarihlerde aldığım belgelerde bu net. Yani bugün dönüp kütükte niye böyle yazmadın diye bunu dile alıp bir üniversitenin başındaki insanın ve bir kısım yargı mensubunun bunu konuşması, yazması utanç vericidir. Ekrem İmamoğlu üzerinden konuşması utanç vericidir. Ahlak dışıdır, yazıktır, günahtır. Yaşına, başına, akademik kariyerine ya da kişisel bulunduğu konuma ama yargıda, ama başka kurumlarda, ama YÖK'te fark etmiyor. Kabul edilemez. Hukuken de kabul edilemez, vicdanen de kabul edilemez. Süreç yalnızca belge teslimiyle de bitmedi. İstanbul Üniversitesi başvurumun ardından dedi ki, İngilizce bölümüne girmek istiyorsun, bir de seviye tespiti yapmam lazım. Çünkü bunu da mevzu ettiler. Belgesi dosyada var, burada ortaya koyduk. Bunların her birini ben arşivimde sakladım. on sekiz yaşında, on dokuz yaşında bir kişi olarak bunların hepsi benim elimde duruyor. Sınavına da girmişim. Üniversite oldu bittiyle de bir karar vermemiş. Oldu bitti yok. Bu kadar detay var. Ne diyorum? Günlerce sekiz vasıta, on bir vasıta değiştirdiğim oluyordu. Sadece gitmek için. Bağlar başından avcılara. Dil yeterliliğini de ölçtü. Ve yanıltıcı bir şey olsaydı, eksik bir durum olsaydı, benim üniversite böyle bir sınava davet eder miydi? Akademik yeterliliğimi test etme ihtiyacı duyar mıydı? İngilizce bölümünü alıyor bir de beni. Dersler İngilizce görülüyor.
Bu sınav da daha önce anlattığım tüm aşamalar gibi üniversitenin kendi iradesiyle yürüttüğü resmi bir işlemdir. Dolayısıyla tablo artık bütünüyle ortadadır. Yıllar sonra usulsüzlük iddiasıyla karşı karşıya bırakılması, hukukun değil, hukuk güvenliğinin tartışma konusu haline getirildiğini göstermektedir. Bütün bu anlatımların ötesinde dosyanın en somut gerçeğini göstermek istiyorum. O da ne biliyor musunuz? Anamın ak sütü kadar helal diplomamdır. Bu benim diplomam. Üniversite geri alacak. Hadi oradan, hadi oradan. Benim bu diplomamı geri alacakmış. on sekiz yaşındaki Ekrem'in öfkesidir Sayın Hakim. Bu diploma İstanbul Üniversitesi'nin inceleyerek, araştırarak, ölçerek ve kabul ederek kendi iradesiyle verdiği resmi bir devlet belgesidir. Ben Cumhurbaşkanı adayı olduğumu ilan ettikten sonra otuz beş yıldır geçerli olan diplomam iptal edilmiştir. Bu bir varsayım değildir, bu bir yorum değildir. Bu takvimle sabit bir olgudur. otuz beş yıl boyunca susan idare neden tam da bu açıklamamdan sonra harekete geçiyor? Açıklamadan sonra. Üstelik nasıl? Mesai bitimine bir dakika kala, Ramazan ayında iftarın hemen öncesinde utanmazlar, ahlak dışı hareket eden zavallılar. iki bin on dokuz yılında Ramazan'a bir saat kala seçimin iptal edilmesi neyse bu da aynı. Onun için millet on üç bin oydan sekiz yüz altı bin oyluk tokadı attı. Ya da bugün milyonlarca oyluk tokadı atar. Bu hukuksuzluğa kimse izin vermez. Onun için ben millet adına savunma yapıyorum. İftara dakikalar kala, mesai bitimine bir dakika kala, alelacele. Çünkü niye? Bir gün sonra utanç verici bir operasyon yapılacak, şafak baskınında Ekrem İmamoğlu evinden alınacak arkadaşlarıyla birlikte.